Beast Games'te tam 1000 yarışmacı 5 milyon dolar ödül için
Kanka hemen alınıyor ya. Şimdi Mr. Beast'i yalan makinesine bağlamışlar. Bakalım bu sefer de söyleyebilecek mi yalan?
yarışıyor. Bu bölümde MrBeast'in konuğuyum. Bu ekip dünyanın en ilginç organizasyonlarını düzenliyor. Bunu söylediğime inanamıyorum çünkü 18 yıllık YouTube tecrübemden sonra hayalim sonunda gerçek oluyor. Hanımlar, beyler, Yalan Makinesinde bugünkü konuğumuz dünyanın en büyük YouTuber'ı MrBeast.
Helal olsun.
Genelde beraber mi çalışıyorsunuz? O da mı ekipten?
Ya evet, konuk olarak
Ne oğlum, Orkun Işıtmak Türkçe bilmiyor mu zaten?
gelen ünlülerle çekim için Türkiye'ye geldi.
Aha.
E bu oğlum.
Yani beraber çalışıyoruz.
Çıkaracak mısın, kalsın mı?
Kalsın.
Ellerini böyle kaldırabilir misin?
Bir saniye oğlum, bu zaten bu şey değil mi ya? Oğlum altyazıyı Türkçe yap. Orijinali nerede?
I do their Pink Light show in Turkey.
Yeah.
I get to go to Istanbul.
<laughs> You already worked before with Wendy, so you know
I love it.
Yeah.
her.
Yes.
If you guys get to Turkey,
I'm down. Turkey would be fun.
Yeah, you should come. You'll have the best vacation you'll ever get.
I want to see your studio.
Yeah.
and they have the most wonderful lady there who will you put your hands down for you all the tea you can possibly drink.
All right.
Okay, so most important is don't move the hand, okay?
Okay.
You're comfy?
Oh, I'm great.
Okay. Because it's really hard to get comfortable when you're attached to a lie detector.
<laughs> When you feel like a alien.
<laughs> You start sweating all the time. So it's a pleasure to have you here, Jimmy.
Thank you.
It's been a dream for me to make a content video because
To attach a bunch of wires to me and yeah, interrogate me.
yes, oh, of course. <laughs> By the way, congrats for your new show. It's been huge. We've been talking about it for a couple of months and you've built a city for $14 million.
Yeah.
Ya baba şu an hiç altyazı o şey yapmakla yapamayacağım ya. Onu yarım saat altyazıyı ben okuyamam. Şimdi hiç uğraşamam biliyor musun? Ben şu an hiç o modda değilim. Altyazı okuyacak modda değilim. Ben dün amına koyayım zaten sabahtan akşama kadar anime izledim. Yarım saattir altyazı okumaktan okumaktan gözlerim şişti, sikerler. Ben altyazı falan okumam. Dümdüz böyle enayi gibi ağzıma salya akarak ekrana bakacağım. Türkçe dublaj kötü olsa da izleyeceğim.
Evet.
Ve herkes heyecanla bekliyor ve bugün izleyebileceğiz.
Evet. Aa, çok heyecanlandım.
Ben de öyle.
Mr. Beast'in dublajcısı değişmiş o.
Tamam, pekala, çok fazla zamanımız olmadığı için sorulara başlayalım mı artık?
Evet.
Tamam, ilk soru.
Hadi Phoenix sor bakalım sorunu.
Yalan söyler misin?
Yalan söyler miyim? Bu derin bir soru. Hayır.
Doğru.
Evet.
Tamam, pekala, güzel bir başlangıç. İkinci soru, yeni programına güveniyor musun?
Aa, evet, kesinlikle. Beast Games kesinlikle harika olacak. Yani makine ne derse desin. Bu program kesinlikle tutacak. Bundan eminim.
Evet, ben de öyle düşünüyorum. Birçok
Oğlum Orkun Işıtmak şimdi flash atacak amına koyayım. Phoenix değil mi ya bunu seslendiren?
rekor kıracağına eminim.
Makinenin cevabına gerek yok bence. Zaten biliyorum.
Doğru.
<laughs>
<laughs> Tamam, doğrulamış olduk işte. Çocuklardan en çok kimi seviyorsun?
Oh.
<laughs> Zor bir soru oldu.
Of, of ya. Bunu neden yaptın bana? <sighs> Düşünmem lazım. Bunu hiç düşünmemiştim. En sevdiğim biri yok desem ayıp mı olur?
A, favorin yok mu?
Yalan gibi duruyor.
Hadi ya. Sıradaki soru.
A! <laughs> Tamam. Karla takılmak mı, hemen $5 almak mı?
Ya bu sorular ne Orkun? Ya sor ya, sıkıştıracak soruyu sor. Daha fazla fena sorular var. O soruları sorsana ya ona.
$5. Carl çok konuşuyor.
<chuckles>
Doğru.
<laughs>
O seni bayağı seviyor, sen sevmiyor musun? <chuckles> Genelde Lunchly yiyip Prime içer misin?
Bu iki soru oldu. Lunchly evet. Hindi yiyorum. Hatta her gün. Bayağı güzel. İçinde 11 gram protein var. Tadı da çok güzel. Prime ne kadar içmek? Yani haftada bir iki kere içiyorumdur. Öyle her gün değil tabii.
Tamam.
Doğru. Bu da doğru.
Evet.
Tamam, güzel gidiyoruz. Yalancı değilmişsin.
Yani niye yalan söyleyeyim ki?
Milyarder olmak ister miydin?
Zaten öyleysem.
Eğer olmasaydın milyarder olmak seni mutlu eder miydi?
Hayır. Para mutlu etmez, hayır. Bu biraz düşündüğüm bir şey bile değil. Çünkü zaten yaptığım şeyden zevk alıyorsam
Şuradaki komutları mı takip etmemiz gerekiyor? Az önce İspanyol dedi. İspanyolca geçeyim.
Es obviamente, bueno, no sé.
Dur bakalım, bir de şöyle bir görmek istiyorum ya. Şöyle görmek istiyorum.
الكذب فلا أعلم، لكنني أستمتع بصناعة المحتوى وترفيه الناس وتأسيس عمل. أما المال.
çok güzel.
Maşallah.
Bunları yapmak için para gerekli tabii ama para kazanmak için niye para isteyeyim ki?
Maşallah. Maşallah. Arapça da biliyorlar.
İnsanlar bunu tam olarak anlayamıyor ama senin gibi yeterince paran olunca paranın mutluluk getirmediğini anlıyorsun.
Kesinlikle.
O yüzden yani önemli
Bir an var ya, alt yazıyla birlikte senkronize oldu. Getir'den 100 TL indirim dediğini falan düşündüm Mr.
bence.
Beast'in.
Daha önce sırf gösteri olsun diye yaptığın yarışma ya da program oldu mu?
Hep Türkçe dublaj izledim, aklıma geldi.
Hayır.
Hiçbiri mi?
Hiçbiri.
Hiç mi yapmadın?
Hayır.
Tamam.
Bu doğru.
Evet, bir defa yalandan yaparsan insanlar hepsi öyle sanır.
Evet.
Seninkiler yalan mı?
A, hayır, asla uyuyamam ki. İzleyiciler ne düşünür diye değil ama yalandan yaparsam asla uyuyamam.
Evet.
Ha ha.
Kesinlikle. İçin rahat etmez. Kötü yani çünkü bir kere yalandan yaparsan bu yaptığın her şeyi zedeler.
Evet, evet, bu doğru.
Sanırım bu Türkiye'nin en büyük kanalı değil mi?
Evet, öyle. Ah, teşekkür ederim.
<clears throat>
Dürüstsün.
<laughs> Bu övgüyü senden duymak da çok güzel. Pekâlâ, çekiliş yaptığın bütün hediyeleri sahiplerine verdin mi?
Nasıl ya?
Videolarımdaki mi? Tabii ki. Vermemiş olsaydım şikayet ederlerdi zaten.
Evet, bu da doğru.
Tamam.
Yani bir videoda 1 milyon dolar kazandınız desem ve Jimmy parayı bana asla vermedi deseler ne hissedersin?
Haber olurdu.
Evet, insanlar bunu sorgulardı.
Evet.
Şu ana kadar yaklaşık 20 bin insana para verdim ben. Evet.
20.000 farklı kişiye mi verdin?
Mesela Beast Games'de 2000 yarışmacı var. Squid Games programında 456. 1000 görme engelliye yardım ettik.
Yani o yüzden dediklerimi yapmazsam binlerce insan şikayet videosu çekerdi.
Bu zamana kadar bağışladığın toplam para ne kadar?
Hiç bilmiyorum. Beast Games'de 20 milyon dolardan fazla verdiğimizi biliyorum.
20 milyon dolar.
Sadece o programda 20 milyon dolar.
Sadece o programa.
Evet.
O. Elon Musk sana bir teklif yaptı. Videolarını YouTube'a yüklemek yerine X'e yüklemeni teklif etti.
Öyle mi?
Hatırlamıyor musun?
Hatırlamıyorum. Ne teklif etmişti?
<laughs> Ne teklif etti bilmiyorum ama
Aşağı bak, Elon Musk yazı yazıyor. Unutuyorsun, adamın yazdığını unutuyorsun. Elon Musk'ın sana mesaj çektiğini unutuyorsun. Öyle bir taşşak var.
haberlerde gördüm ve teklifi reddettiğin yazıyordu.
Ha, hatırlamıyorum. <laughs> Biri ne teklif ettiğini
Nasıl ya?
<laughs>
hatırlatabilir mi? Kabul etmeli miydim?
Sorularıma sinirlendin mi?
Aksanına belki biraz ama soruların iyi.
Yalan.
Yalan mı?
Oo, <laughs> hayır, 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 hayır.
Sinirlenmişsin. <chuckles>
Aksanını sevmiştim. Yalan olan buydu.
Sevdin mi, sevmedin mi?
Ne dedin?
Sevdin mi?
Kesinlikle. <laughs>
<laughs> Doğru mu?
Doğru söylüyor.
Bir videonda stüdyonda bir yatak olduğunu ve orada yaşadığını gördük.
Evet. Evet.
Bunu yalan makinesinde doğrulamak için sormak istiyorum. Gerçekten kıyafet dolabın ve şaşalı bir şeylerin olmadan stüdyonda mı yaşıyorsun?
Şimdi şöyle, o eski bir video. O zamanlar yalnız biriydim. Bence eşin de bana katılacaktır. Kız arkadaşım oraya gelip kalmaktan gerçekten nefret ediyordu. Ben de o yüzden ev aldım. Ama zamanımın %30'unda oradayım. O yüzden cevabım hayır, artık orada yaşamıyorum.
Bence kesinlikle haklı. Doğru mu söyledim?
Evet,
Evet, doğru.
Tamam.
kız arkadaşım nefret ediyor.
Mutlu eş, mutlu hayat.
<laughs> Kesinlikle öyle.
<laughs>
Gerekeni yapacaksın. Artık bir köpek ve iki kedimiz var. O yüzden yardım lazım.
Evet, tabii ki. Yoksa çok zor olurdu.
Ama ben seviyordum. O günleri özledim. Yalnızken stüdyoda yaşıyordum ve bu harikaydı. Uyanıp çalışıyordum. Sonra da yatağa giriyordum. Her gün işe 15 dakika git, 15 dakika gel, günde yarım saat kazanıyorsunuz.
Şu an işini nasıl kişisel hayatının önüne koyabiliyorsun? Yani önceden
Bir önceliğim yok. İşimi yapıyorum ve sonra da kız arkadaşımla zaman geçiriyorum.
<chuckles> Tamam, şu an aklıma başka bir soru geldi.
Evet, bu derin bir soru.
Hayatından mutlu musun?
Hayatımdan mutlu muyum? Yani mutluluk çok şeyi ifade eder. Mutlu muyum? Muhtemelen hayır. Yaptığımız ve başardığımız şeylerden evet. Sınırlarımı zorlayıp büyük
Lan reklamı ben yapmıyorum, adam yapıyor. Adam YouTube videosuna reklam yapmış. Ne diyeyim amına koyayım? Koyma mı diyeyim?
şeyler yapıyorum. Mutlu olmak isteseydim bu programı yapmazdım. Çünkü çok uğraştırıcı bir iş. Kendi YouTube kanalımda daha mutlu olurdum.
Evet.
Kimsenin yapamadığı şeyleri başarıyorsunuz ve bu gerçekten çok zor bir iş. Bu da beraberinde mutluluk getirmeyebiliyor.
Evet. Mutluluk sebebin var ama yolculuk oldukça zorlu.
Kesinlikle.
Evet.
Yaptığım şeyler üstüne cevap vereceksem evet çok mutluyum. Ama mesela dün gece 4 saat uyuyabildim. Çünkü gece çalıştım. Çok mutluyum diyemem. Hey Carl, buraya gelsene.
Tamam.
Hey!
Türkiye'nin en büyük içerik üreticisi burada. Ne oldu? İlgini çekmedi mi?
Çekti de bölmek istemedim ya.
Abi Ruhi değil mi bizim Türkiye'nin en büyüğü ya? Ruhi değil mi oğlum bizim Türkiye'nin en büyüğü? Ben Ruhi diye biliyorum. Ruhi Çenet değil mi?
Oğlum Enes Batur Final End Boss kanka. Final End Boss. Ben bir ara Enes Batur'un algoritmasına baktım. Enes Batur ölü haliyle video atmadan adam A tier'de falan duruyordu amına koyayım. Adam aylardır video atmıyor.
Ha.
<laughs> Aklında bir soru var mı?
Ah, hayır ya.
En iyi içerik üreticisini sen göster de görelim. Ya bro. Ya beni uğraştırıyorsunuz boş yere ya. Yani en iyisi yani açık ara zaten göstereyim, hiç problem yok. Aman koyayım en son video 20.000 izlenmiş. Hala daha burada Bridge şarkısını açmış. Chat'te de S spam atıyorlar.
Olamaz.
Kaç tane var?
Ha, Carl'ı göndermeliydim. Niye çağırdın ki?
<laughs>
Carl, en çok seni seviyorum dedim. En sevdiğim arkadaşımı sordu ve seni söyledim.
Sorular orada yazıyor.
Peki doğru mu söylüyordu?
Yo, hayır.
Ha.
Cevap bile vermedi.
Hayır, hayır, cevap verdim.
Videoda izlersin.
En çok seni sevdiğimi söyledim. O da doğru dedi.
Yalan söylüyor.
Neyse Carl, sorun neydi?
Hayır.
Şunları yazdın mı?
Evet. İlk 5 soru onlardı.
<chuckles> Aa, Ben de bu.
Aa, güzel soru geldi.
E bize niye
Ya.
Hadi bakayım.
sormadın o soruyu?
Ha.
Sıradaki soru.
<laughs> Elon'la ne yapmak isterdin?
Zamanım olsa fikrini almak isterdim. Adam uzaya roket fırlatıyor. SpaceX dünyanın geri kalanından daha fazla roketi uzaya fırlatıyor. En son 9 tane gönderdi. Evet.
Evet.
Yani uzaya roket gönderen bütün hükümetleri birleştirin. Hepsi SpaceX'in gönderdiklerinin %10'u ediyor. Ayrıca beyne çip de yerleştiriyor. Belki bir gün ağzımızı kullanmadan konuşabileceğiz. Felçliler yürüyebilecek bile. Fosil yakıt kullanımı azalıyor. Elektrikli arabalar var, tünel falan. Yani harika şeyler yapıyor ve onun yanında olmak isterdim. Çok isterdim çünkü Feastable işi var, kanal işi var falan. Yani işleri nasıl bir anda değiştirirdi merak ediyorum. Çünkü bu konuda biraz sıkıntı yaşıyorum. Çünkü bir
Oğlum bizi çiple falan takarlarsa kanka, çipe oyun yüklemek varsa bak var ya büyük fena olaylar olur ha. Düşünsene chat. Çipe oyun yüklüyorsun, PUBG yüklüyorsun amına koyayım, bekliyorsun. Yapıyorsun bir anda bir gözünü açıyorsun, sağ noktasın amına koyayım. Gözünü bir açıyorsun, sağ noktasın. Karşına bir AK reloadluyor böyle. Tam silahı yerden alacak, kafana bir vuruyorsun, çip patlıyor, ölüyorsun kanka olduğun yerde. Tek. First time. Last dance. Sen bir el oynayabiliyorsun sadece amına koyayım. Var ya büyük sarardı ha. E-spor arenası yapan ölenler bir daha geri gelemiyor çip patladığı için. Abi abartma sen 3050 yılını anlattın amına koyayım. 3050 buraya klip alın. 3050 yılında bizden biri nesilden nesile torununu bıraksın. Günün birinde benim klibimi açıp da ulan ne büyük adammış, ileri görüşlüymüş desinler. Hatta o zamanlar şey derler, eskilerin yayıncıları ne kadar taşşaklıymış. Şu ankiler yarram gibi falan bilmem ne derler.
Buranın klibini alalım. Bu chat'tekilerin isimlerini de alın. Eski izleyicilerden birinin isimlerini falan yaparlar. Oğlum büyük olay.
Bir anda yoğunluk
Kanka sıktı video izliyorum ya, tamam. Boş muhabbet yapmayın chatte de.
oluyor ve beynim bazen gerçekten patlayacak gibi hissettiriyor.
I was here!
Evet.
I was lan!
Ve o bu işi benden çok daha yüksek bir seviyede yapıyor. Onu görmek isterdim.
Sana bugün Neuralink'e girme şansı tanınsaydı girer miydin?
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Hayır mı? Peki ya SpaceX girer miydin?
Evet, kesinlikle. Hiç düşünmeden.
Evet, evet. Seni uzaya davet etse beni de çağırır mıydın?
Abi ben bile zor gidiyorum ya.
Ben de onu diyecektim.
<laughs> Tamam, tamam. <chuckles> Sadece şansımı denedim.
Hey dur dur dur, buldum buldum, evet. Seni de çağırır.
Bu yalan.
<laughs> Cevap verme.
<laughs> Tamam. Tamam. O zaman son soru geliyor. Gelecekte planların arasında aile kurmak var mı?
Evet.
Evet doğru.
Eğer yalan söylüyor deseydi ne diyebilirim bilmiyorum diyecektim. <laughs> Bir şeyler uydururdum artık.
Ve muhtemelen 5 dakika içinde bekar kalırdın.
Ne yapayım? Evet, eğer yalan çıksaydı ve kız arkadaşım da görseydi.
Evet. <laughs>
Çünkü kafasının içinde gizlice hep şöyle.
İşte bu yüzden ben yalan makinesine bağlanmıyorum.
Aa, hiç mi?
Hayır. <laughs>
Dostum, eğer Orkun'un elektrikli sandalyeye oturup karısı tarafından sorgulanmasını isterseniz yorumlarda yazın.
<laughs> Onlar zaten
Hey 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 hey, hop hop hop.
Aslında en çok yazılan yorum bu.
Video 1 milyon beğeni alırsa elektrikli sandalyeye oturacak. Karısı istediği her şeyi soracak. Önceden soruları da vermeyecek. 1 milyon beğeni.
Tamam.
Tamam mı?
<laughs>
Bunun ihtimalinin olmadığını bildiği için nasıl hemen hemen okey diyor.
Anlaştık mı?
Tamam, yapacağım.
Yalan mı söylüyor?
Bilmiyorum ki.
<laughs> Yalan mı söylüyorum? Beni iyi tanıyorsun Wendy.
Bence yaparsın.
Evet.
Zorundasın çünkü kameralar çekti.
Evet, evet. Çok teşekkür ederiz.
Ha, konuk
500 bin beğenim aldı. Şuna da bir like atayım da. Ne olur ne olmaz. Bir çıksın bakayım buraya.
Bizi buraya davet ettin.
ettiğiniz için sağ olun.
Eğer gelmek istersen seni İstanbul'da ağırlamayı çok isteriz.
Tabii ki. Aa, gerçekten teşekkür ederim. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Ona işkence çektireceğiz çünkü. Ama Türkiye'ye gitmemi isterseniz yorumlarda da yazın. Hiç gitmedim, eğlenceli olur.
Evet, İstanbul'a gelip birkaç gün kalmalısın. Müthiş bir gezi olacak.
Biliyorsun 50 programını yaptık. Sen niye 50 YouTuber'a katılmadın?
Beni davet etmedin ki.
Seni tanımıyordum ki. Yani öyle mi?
Instagram'dan beni takip ediyorsun. Beni yarışmalara davet edebilmek için takip ediyorsun sanmıştım ama etmedin.
Ah, inanamıyorum. Çünkü çok iyisin. Niye çağırmadım bilmiyorum.
<chuckles> Ama bugün resmen tanışmış olduk ve umarım sonraki etkinliklerde beni de çağırırsın.
Evet. Hayır, sen beni Türkiye Küp'e çağır.
Ben zaten seni çağırıp duruyorum.
Evet, Türkiye'de bir küp inşa edip 50 içerik üreticisini çağırırsın.
Evet, yapabiliriz, yapabiliriz.
Evet, hepsini yalan makinesine bağlarız.
Olur.
Adam burada bile işi bağladı ya. Adam burada bile işi bağladı. Burada soru cevap veren bilmem ne yaparken iş bağladılar. Birbirlerine iş pasladılar ya burada.
Hoşuna giden bütün konseptleri birleştiririz.
<laughs> Tamam, olur. Çok eğlendim dostum.
Evet. Kendine iyi bak dostum.
Kabloları çıkarıyorum artık.
Pekala, MrBeast'ten Türkiye'de video çekme sözünü aldık. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir baştan bir Mr. Beast gidecek Afrika'da 50 tane su kuyusu açsın baştan. Ben ona hala daha kızgınım birader. Ben ona hala daha kızgınım. Ben Afrika'da 60 tane fazladan kuyu su açılmazsa ben bu adamın videolarını daha izlemem. Afrika'ya su götüreceksin full. Her videonun başında içeriğini yapacaksın. Videonun sonunda ben bir kere daha Afrika'ya su götürdüm birader diyeceksin. Yoksa bu toplum öfkeli sana kardeşim. Ben bir daha açtı amına koyayım. Daha fazla açacak. Yetmez. Yetmez kardeşim. Bu paralarla öyle küp yapmaya 60 tane YouTuber çağırdım. Show Speed ters taklattı. Bak kimlerle yarışıyor, bunlar olmaz. Bana göster. Bana Afrika'da kaç kuyu açtığını göster kardeşim. Helal olsun Ebonivon. Çok hoşuma gidiyor ya. Hiçbir şey yapmadan böyle bir şeyleri yorumlamak var ya, çok sarıyor beni.